Herkese merhaba. Furkan İbo Oynuyor kanalından ben Furkan. Arkadaşlar bugün sizinle beraber bir Minecraft serisine başlıyoruz. bir sekiz yedide bir Survival serisine ve yanımda Halil İbrahim Özaker var.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen bir dünya yaratalım.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ondan önce, yani bundan önce bir seri daha başlatmıştık ama o seri değildi. Eyle.
O sadece eğlencelikti. Aa,
<laughs> Backspace yaparken enter'a bas.
bir şey olmaz.
Sonra değiştiririz onu. Adı şu an yeni dünya.
Yeni şehir gibi. Tamam. Evet.
Bu arada şey var. Şey. Şey şey. Texture pack. Normalde arkadaşlar Mucuk Sonam elli dört skin ama <laughs> sekiz yedi skin oldu.
İyi. Evet. Çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi etler filan.
Sana bir şey diyeceğim. Barışçıl'da.
Tam ilk gün başçıl her zamanki gibi.
Barışçıl'da olmayabilir bak. Bak Allah'ın işine.
Biraz kastıktan sonra hemen normal, kolaya ya da normale alırız arkadaşlar. Sen nereye gittin şimdi?
Bunların artık özel taktiği. Su bulunca suya kaçıyorlar. Bu arada arka taraf full inek.
Öldürürüz biz de.
İnek şeyine geldik. Diyarına, gerçekte de ovalarda inek çok bulunur. Tam olarak bu.
Şunu ver o kalsın.
Arkadaşlar bu arada sizlere çok teşekkür ediyoruz. üç yüz yirmi görüntülemeye ulaşmışız. Söyleyemedim görüntüleme. Bunun için de sizlere teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah.
Ya bu ineklere acıyım var ya. Bayağı inek varmış ha, bak şu tarafta da var. Etler arkadaşlar çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Texture pack'in adını unuttum ama aşağı linkini atarım. Söyleyin. Ben atarım. Atarım. Keşke biraz da koyun olsaydı var ya. Koyunun eti çıkıyor değil mi bir sekiz yedide?
Neyse.
bir sekiz birde çıkıyordu herhalde.
bir sekiz birde çıkıyordu ama bir sekiz yediyi ilk defa oynuyorum.
Ben de ilk defa oynayan birisiyim. Bir
Acaba çıkıyor mu? Hmm, bakmak lazım. Çıkıyordur çünkü bir sekiz birden itibaren var.
tüyü alaydım.
Tüyü ne yapacağız ki ya?
Şey yaparsın ya. Koyun bulamazsak. Yok lan, iple yapılıyor değil mi?
Nerede bu? Ha?
Tüyü almak istemiyorum ya. Neyse al atar, atarız.
Şu inekleri kes. İyi, et, et sıkıntımız yok.
Bir Allah'a şükür inekler değil. Tohumlar da kalsın, bir şey olmaz. Oo.
İnekler diyorsun, daha var inek. Daha arka tarafta da vardı biraz daha.
Boş ver onları ya. Şunları da keselim bari. Başlayalım.
Ya arka tarafa baksana ne kadar var. Oğlum biz bu baltayı odun için değil şey için kullandık ha.
Yok.
Gerçi daha balta var. Keşke bir taş kazma vereydi, ne ballı olurdu var ya, tahta vermiş. Stilüse mi girdik?
Bakalım. Hayır. Savanna diye bir yer.
Hmm, çöl gibi bir şey. Küçük çöl. Ay küçük çöl diyorum. Aslanların falan yaşadığı yer ama gerçekte.
Artık. Hayır.
Oha, bir taşla iki kuş oldu. Oha, daha inek var.
Et sorunu yok. Tamam. Aa.
Vallahi inek diyarına düştük herhalde bu.
Bu kadar koyun bulsam sevinmezdim ama. Çünkü koyunun aslında koyun eti de çıkıyor ya. Şimdi koy bu. Evet, tapınak.
Oo, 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 oo.
Tapınak, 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 tapınak.
Elmas çıkarsa, elmas çıkarsa.
Boş ver, boş ver bunları şimdi.
<laughs> Ulan sen şimdi elmas şimdi oğlum altmış dörtlük etimiz oldu. Ne bu? Boş verme, boş verme, dön al dön.
Döneriz ya, şuradalar. Aa, kaçmıyorlar ya.
Ben unutmam. Et, ben eti unutur muyum?
Tahta kaldı.
Yün de var orada. Yün de var. Tapınakta. Oo. Demir, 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 demir var, demir.
Patlamış mı? Oo yok, maden.
Tamam.
Tamam. Şimdi oradaki mine'ı patlatmamaya çalışalım.
Şey, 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 piramitte şey de var. Yün de var değil mi? Evet, evet, yün.
Evet, İbo heyecandan öldü.
Oğlum yün var, yün, yün. Aha bunlar yün değil mi?
Hayır, şu yün.
Hadi lan.
Evet, yün yok.
Oğlum yün olması lazım.
Ben ben de öyle biliyorum.
Atla ya şuraya, salla, atla atla atla. Diğerinde o zaman. O zaman bari bundan yün. Zaten çoğunda kemik çıkacak. Şimdi kır da.
Şirket. E, e yere al.
Al işte.
Şunu kıralım da harbiden ya.
Vereceğiz.
Of.
Oo!
Altın. Oo güzel.
Bir kılıcımız olsa yıktık ortalığı.
Güzel. Chestleri alalım.
Bence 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 elmas çıkmadı, çıkabilir.
Odunumuz yok. Ki alacağım tabii.
Alttaki T N T'leri de al. Maden için.
Şirketleri atacağım.
Allah'ına köpeğimiz falan olursa onu yeriz. Şirket de yiyecek inşallah.
Ne olsa tek yiyoruz.
Çok güzel tek diyorlar ya. Keşke her blok böyle yese tek de. Yemiyor işte.
Şöyle.
Abi gün yok mu ya? Bunlar ne? Ayıp ediyorsunuz ha. Gün vermeniz lazım.
Düzgün kum taşından ev çok güzel yapılıyor ha.
Toplayıp atalım.
Buranın hepsini kırıp mı alırım? Şimdi gir hele şuralardan bir yerlerden. Ya burada ben niye yün olarak hatırlıyorum?
bir sekiz yedide değişmiş o zaman. Çünkü hatta tam şu yündü bunlar.
Evet.
Şu ortadaki de yündü. Mavi yündü hatta genellikle.
Gemi. Şuradaki inekleri unutma. Ya ya da boşver ineğini ya. İnek diye öldüm yemin ediyorum. Taş biraz topla, taş kazma yap. Şuradaki demirleri unutma. Taş topla, taş taş şu kazma. Kum taşından da yapılıyor herhalde. Yapılıyor mu? O da taş sonuçta.
Denemedim ki hiç. Ama taş.
Mantıklı. Ya bırak şu şey kalsın ya. Çalışma masası. Burada kalsın.
Yoksa geri çıkacağız herhalde.
Ya geriyi boş ver, yaparız.
Yavaş yavaş çıkmasa bile ne, ne ya? Odun ne sanki odundan toplanır.
Demir. Demir.
Demir de önemli. Her şey önemli.
Demir çok önemli. Şey de çok önemli. Şey.
Şey şey.
Şeyde kaldım ama ne, ne önemli? Lan ben ne bileyim.
Kömür.
Kömürden nasıl yapıyorum? Çakıl çakıl.
Niye, ne yapacağız çakılı?
Oğlum cehenneme nasıl?
Çakmak mı için?
Tamam işte.
Buluruz ya, kolay. Olmazsa koyar koyar kırarız. Bir tane bulsak bile yeter bizim için.
Zaten demirle çakıl nasıl yapılıyordu? Demirle çakıl yan yana.
So.
Kömürleri al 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 al. Al işte ya. Benim en sevmediğim bloklardan bir tane. Şu büyülü kitap çok işimize yarayacak. Bence yakınlarda bir yerde bir köy de bulacağız. Benim içime öyle bir şey doğdu şu an.
Böyle bir şey bulunca köy de buluyor.
Neden öyle dediğimi ben de. Keşke minimap modu yükleseydim. Yükleyeyim mi bir ara? Minimap'te daha güzel olur.
Bilmem yüklesek mi?
Ya etraftaki şeyleri görürüz. Yoksa bu bok çuvalı gibi geziyoruz etrafta.
Aslında böyle daha iyi, ne alacağını ne biteceğini bilmiyoruz.
Geleceğe merak ederek çıkıyorum.
Kömürleri alalım ileride.
Pişmiş demirimiz varken demir kazma yapaydık.
Yaparız ya. Şimdi pek acelesi yok. Evet, zaten gelişince şey yaparız demiştik ki demirleri pişir. Yoksa aşağı gideceğiz.
Ama mükemmel başladık. altmış dört et
Bir tapınak. Bir sürü.
ve domuz sesi.
Bir elmas çıkmadı ve işte o bu ya.
Elmas, elmas.
En baştan da elmas bulsak ne yapacaktık biz?
Ne yapacaktık?
Demir çıkardı diğer şeylerden.
Şuna bak ya, maden gittikçe şey oluyor. Güzelleşiyor.
Ya madene geçti. Zonguldak'ı buldum.
Yine her zamanki gibi.
Biz de Zonguldak'ı bulduk.
Evet artık bit. Yani
İki saattir aynı şey. Kaç oldu? Kömür de bir altmış dört olacak.
artık gidebiliriz orada.
Taş kazma ölecek lan. Neyse demir kazma yaparız. Ama şimdi şu an pişman oldum. Keşke çalışma masasını almadım. Tamam ki iyi ki almamışız. Şimdi alırız, alırız. Alırız. Çünkü çöle düştük. Ya bırak ya.
Almayacağım ya.
Yürü.
Yok alacağım.
Al.
Hadi be. Bir tane bak böyle olunca işte sinir ediyor.
Tam altmış dört oldu, alma.
Oha daha da çıkıyor.
Oğlum bu ne lan? bir sekiz yedide kömürümü arttırdılar ki.
Olabilir.
Her yere kömür vermiş. bir sekiz yedide başka ne var?
Bilmiyorum ki ilk defa oynuyorum dedim mi?
Bir ara bakayım.
Tamam artık yeter çık.
Akşam oldu. iki saattir kömür topluyoruz anasını.
İlk gün zaten mağarada kömür toplamayla geçti.
Zaten on level olduk. O kadar iyi başladık ki. O kadar iyi başladık. Al ya şunu. Ne kadar kötü bir görüntüsü var. Yan tarafında ne var ki lan? Şu inekler kaçmıştır ha şimdiye. Bence. Bence. Oo, onlar ne kilo acaba? Onlara da gir. Girme, girme, girme.
Aynı.
Aynı yere mi çıkıyorlar?
Şöyle yardıralım.
Bence çölden devam edelim.
Şöyle yardıralım.
Benim kanaatim o şekilde. Evet, çölden devam ediyoruz. Her çölün arkasında bir çöl daha vardır.
Evet.
Halil İbrahim. Evet, çölde dere bulmak işte bu. Bu ne lan? Baloncuk mu?
Gece çok güzel gözüküyor. Ha, iyi ki de çölden devam etmişiz.
Oley be. Sonunda çayır çimene çıktık.
Yani iki saattir çay çimendeydin, inek kesmekten bittin. Hala diyor çay. Aha.
Bazen bir çöle giriyorum, bir daha çölden çıkma yolu yok.
Tam tavuklar, tavuklar, tavuk.
Bir kilometre yürüyorum.
Ya artık Minecraft'ta modsuz petrolü getirsinler ya. Oo! Oğlum biz bayağı şanslıyız ha. Su, su bul, su, su, su. Su bul, su, su. Aha. Oğlum harbi çok şanslı. Su bul dedim, saniyede su.
Görmüştüm tabii.
Bak Allah'ın işini. Tıp, tıp, tıp. Ama biraz şey, şey.
Tehlike.
Tehlikeyi boş ver. Biraz yakın şeye. Bu tarafa. Steve'in yakışıklı evin, el, elini izleyin. Ara o takır taş şeyi oldu. Challenge yaptı. Challenge tamamlanmıştır. Bir an fail kaldı sandım. E. O ikisi kırık taş şeyi oldu. Makinesi. Al işte, kapat ya. Kapat. Uf. Kapat şuradan, kapat. Demir vardı orada da geç ya. Bir şey olmaz. Bir tane demirden ölmeyiz diye düşünüyorum. Buralarda çok elmas bulunur. Ama kat kaçtayız onu bilmiyorum. Ben neredeyse bütün şeyleri kat onda buluyordum.
Aha, kat kaçtayız?
Kaçtayız? Hani kaçtayız?
kırk altıdayız.
Ortadaki miydi? Hiç hatırlamıyorum.
kırk sekizdeyiz.
Ben demiştim şey yüksekliğe yakın diye.
Çıkalım ya.
Bence de çıkalım.
Hiçbir şey bulamayız.
Baksana yukarı.
Demirden başka hiçbir şey bulamayız.
Yukarıya çok yakın. Buradan da inmeyelim bence. İlk gün madene fazla inmek şey gibime gelmiyor benim. Eks zaten mağaraya ineceksen ekstrem isteyin. Bu ne lan? Lav.
Yok.
Lav var. Lav var, lav var. Hiç dışarıda elmas bulamadık. Gerçi bulamayız zaten. Hexit'te yürürken elmas buluyoruz. Ya bırak şunları ya. Nefes olsun görmek. Oha, havada çiçek. Ya bence al kolaya ya. beş yüz tane yemeğin oldu.
Ne pişirince alır. Allah belanı. Al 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 sana kazmayla girişir. Al al al.
Her yerde de lav var lan. Şurada var bak, şurada da.
Aha Allah'ım belanı.
Biz terse gittik ha. Bak biz kumsaldan çıkmışız zaten. Tapınak ne tarafta?
Ama domuz yoktu.
Domuzları toplam.
Gerçekte hiç tadına bile bakmam.
Ölürken geğiriyorlar.
Geğiriyor hayvanlar. Camışlar. Kendi pisliğini yiyorlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu ana kadar baltayı odun toplamak için kullanmadım.
Çünkü odun toplamaya gereği duymadım.
Bak Allah'ım işte. Her yerde lav, bu ne lan? Aha bizim dayı.
O tapınak mı acaba?
Bence o. Chaos piramidi. Yan tarafında maden varsa evet.
Bakalım yine de.
Aa yok. Bakalım. Oha. Oha. Değil. Değil. Yeni tapınak.
O değil.
Dın dın dın.
Evet. İki tane bulduk. Çok şanslıyız.
Bence.
Şans bal akıyor. Bir dakika ya, bu ne fakir şey gibi ya.
Bu ne ya? Üf. Umbrella gibi hiçbir şey değil. Oo. Evet bu yeni çünkü sandıkları cukka yapmıştık.
Elmas!
Woo!
Elmas kemiği dal eğri dal.
Bunlar basmayı deneyebilirim.
Sadece kemiği al. İşte bu be.
Oha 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 oha.
Dört elmas. Bu şans. İşte şans. O o o.
Oğlum sen şansı nerede gösterdin biliyor musun? O ikinci tapınağı bulduğumda şans olduğu belliydi. Bak şimdi bak bak bak. Şu toplayış çok güzel. Game modu aldık ha, çaktırmayın.
Şu an siz sayın şey gibi görüyor. Yeni bir mod. Siz şey gibi görüyorsunuz.
Yalan oğlum, inanmayın. Ben şuraya Photoshop yaptım. Yemek koydum oraya. Canı da koydum Photoshop. Bu chestleri almam.
Evet. Ya şanslıyız harbiden. İyi ki bakmışım.
Ya, hiç. Yoksa ben vallahi bana kalsa gitmeyeceğim. Aynısını çektim. Da diğeri nerede?
Diğerine fark attık. Fark. Diğeri ta nerede?
Yani başka bir tane daha bulabilir miyiz ki acaba?
Buluruz ya, bu büyük çöl. Bir tane daha, iki üç tane yok.
Kaç tane elmas oldu? Beş tane.
Beş, beş elmas be. Çok şanslıyız.
Şimdi o beş elmasla ne yaparız? Al kolay artık, beş elmasımız var.
Şuraya bir... Daha koyun bulamadık bu arada.
Kılıç yapaydın iyiydi. Kılıç yapaydın iyiydi.
Oha be!
Kılıç yapaydın iyiydi.
Yeni açtım yeni.
Taş kılıç yap, taş kılıç. Taş kılıç yap. Lan gelecekler yoksa böyle. Demir kazmayla dalma, canını götürme. Demir kazmayla dalma, canını götürme.
Öldürelim yoksa rahat bırakmaz bizi.
Baltayla dal. Tamam baltayla dal. Baltayla dal.
Yoksa rahat bırakmazlar.
Tamam o zaman baltayla dal.
Bunlar hep böyle bak. Bir dakika.
Bir dakika.
Hiç uğraşmaya gerek yok.
Sakın bana elmastan yapacağım deme. Kılıcı.
Sakin. Sakin. Şaka yaptım nah. Nah yaparım nah.
Siz ben
Benim gibi Müslüman muhtar adayını nah bulursunuz siz.
Heh.
Nah. Güzel oldu bu. Yatağımız yok ve gece kapışacağız. Çok güzel. Kapışmayı çok severim.
Çok bak.
Challenge bakın şimdi.
Oo, oklar çok güzel bunların ya. Oo canavar abi.
Ne oldu? O altın. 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 Ama normalde tahta.
Altın değil oğlum bu. Şey.
Mod, moddan dolayı öyle.
Eksi pe. Aa!
Lan!
Lan keşke küçük creeper olaydı. Creeper.
Bebek creeper'lar var.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Yeme yeriniz mi var burada? Herhalde zombinin annesi burada. Bir yerlerden çıkıp çıkıp geliyor bunlar.
Nereden yürüyor lan bunlar?
Ben lan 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 ye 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 yemek ye yemek ye yemek ye.
Onun.
Tabii bizde şans yok oğlum.
Sen kaşındın gel. Gel zıpla. Zıpla sen daha havalı öldüreceksin.
Zıplamaları daha güzel ha. Niye biliyor musun? Kritik yiyorlar zıplayınca.
Enderman. Dun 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 Enderman.
Bence bir tane yemek ye, canını fulladıkta fulladıkta fulla.
Siz de her zaman canınızı fullayın, evet. Evet, aynen böyle devam edin.
Domuz eti çok güzel gözüküyor.
Ah, bırakın lan.
Bu ne lan be? Eh.
Bırakın. Gel buraya. Kaçamazsın. Bay bay.
Bal kabağımız olaydı iyi.
Bak babana gerek yok. Direktmen saldır.
Lan keşke denizdeki şeyi de bulsak ha.
Onu zaten bulsak var ya artık.
Oğlum oraya bulsak, bulup girsek ne yapacağız?
İkinci
Orası çok korkunç ha.
ikinci bölümü çekmeye gerek kalmaz orayı bulsak.
Hayalet gibi gümüş bal şeyler çıkıyor o gardiyanlar.
O gardiyanlar
Bir anda önüne çıkıyorlar ha.
korkutuyorlar.
Ben bulmadım da game moddayken girmiştim içeri. <laughs> Bir sekiz bir ya da bir seksen ikide olabilir. üçte olabilir. Tam hatırlamıyorum.
Şu an çok geliştik bence artık. Bir tane daha mı?
Ben hayır. Evet.
Bir tane daha mı?
Evet, derenin yanında hiç bulmadık. Bu kadar.
Bu şans nereden geliyor? Nereden gelecek? Ya tamam tamam.
Hile yaptık oğlum, hile demiyoruz.
Harbi ya, acayip bir şans var şu an.
Yemek ye, ye, hayvan gibi koştun.
Hayvan gibi koşuyorsun ya. Harbi.
Bence ben bundan ne bekliyorum biliyor musun? Şey, obsidyen bekliyorum. Şu an bize göre en şanslı şey elmastan fazla obsidyen.
Hayır olmaz.
Oha, yeni bir tane.
Bu senin babanın kemiğini.
Bu yeni değil oğlum. Bu yeni değil.
Bence de yeni değil.
Bak ortaya.
Bak Allah'ın işleri. Ama derenin yanında... Ha, ha bu ilk bulduğumuz. Maden.
Ya yeter ama dönüp dolaşıp aynı.
Bu madenli emmi. Küçük adada mı doğduk? Hayır. Bu tarafa gittik. Orası şey, hani dünyada da bir yere gidip gidip durunca ortaya geri dönüyor mu? Gibi bir şey. Buradaki ineklere ne oldu? Orada.
Aha oradalar.
O şey okyanusta oluyor. Keşke okyanusa açılaydık biraz. Tekne yapıp bir ara okyanusa açılalım. Oradaki tapınak, deniz içindeki tapınak okyanusun içinde oluyor. Şeyin. Ocean'lar.
Üçüncü bir şey daha bulsak harbi çok şanslı, şanslıyız.
Ya ikinci bir şeyi şu an bulmayalım.
Bulsaydık çok şanslıyız.
Eşek. Eşek. Bence biz bölümlerin sonuna yaklaştığımızda, yani on beşinci veya on altıncı bölümlerde bir ara denize açılmalıyız. Bu arada yemek yemek bize az yetecek.
Şurada duralım ya.
Ocak yapacak, ocak yapacak.
İlk ocak yapacağım zaten. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar bu arada Ramazan ayındayız. Ve şu an saat kaç dakika var bilmiyorum ama
Az sonra da on beş falan ya da on
belki şu an bayağınız oruçtur. Bayağı bir kişi oruçtur. Normalde biz bu videoyu bugün
çekmeyecek. Şu an ölür.
bugün günlerden ne şu an? Bugün bugün günlerden
Bugün günlerden
Aa, bilmiyorum ne neyse. Ya bugün ya da yarın atarız biz bu videoyu. Zaten
bugün pazar mı? Pazar herhalde.
bugün ya pazar ya cum pazar pa yok hayır bugün cuma mı?
Ne cuması lan?
Bugün cumartesi pardon bugün cumartesi.
<laughs> Dün kıldık cuma namazını.
Bugün cumartesi arkadaşlar. Biz bu videoyu cumartesi günü çekiyoruz.
Pazarda atar.
Pazar günü atacağız bu videoyu.
Ya da bu akşam.
Yani sizin izleyeceğiniz gün. Ee, neyse. Zaten ezan okunacak. Çok az bir süre kaldı. O yüzden bu videoyu bitirelim burada arkadaşlar.
Bayağı şanslıyız. Ramazan balı var üstümüzde.
Olabilir. Yani şu bir tane bir tane daha ocak yapıp bitirelim.
İki ocakla pişir. otuz iki oradan al, otuz iki oradan.
Şu ocağı da şöyle havalı bir. Ya hayır, lanet olsun.
<gasps>
Şöyle havalı gözüksün. Buradan da demirleri pişirelim.
Bence de.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.